Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün jalapeno biber turşusu yapacağız. Ee, Meksika biberi olarak da biliniyor. Acı bir biber bu, biliyorsunuz. Bilmeyenler için söylüyorum. Ee, ilk ekranda gördüğünüz bir gün sonrasındaydı. Bunlar hemen yaptıktan sonra ters çevrilmiş kavanozlar. Hemen bir gün sonra şu şekilde rengi dönmüş olacak. Ee, şimdi aşama aşama yapımını bütün ince ayrıntılarıyla anlatacağım. Ee, bu jalapeno biber turşusunun ikinci videosu benim çektiğim. E, bu sene de yaparken tekrar paylaşmak istedim. Bütün yemeklerin yanında muhteşem bir lezzet oluyor. Denemeyenlerin mutlaka denemesini tavsiye ediyorum. Öncelikle biberlerimizi yıkayarak başlıyoruz. Ne kadar temiz olursa, e, kirinden, çamurundan ne kadar arınmış olursa suyu o kadar berrak oluyor ve o kadar lezzetli oluyor. E, öncelikle ilk püf noktası bu. Bu şekilde bol suyla güzelce her yerini yıkıyoruz biberlerimizin. Turşu sevenler özellikle e, mutlaka biliyorlardır. Dilim dilim doğrayacağız. Daha sonra e, tek tek kaynar suyla kavanozlayacağız. Muhteşem bir tat, muhteşem bir lezzet, mutlaka deneyin. Bol suyla bu şekilde her yerini yıkıyorum biberlerimin. Daha sonra bunları leğene alacağım. Leğende e, tekrar suyun içine doldurarak bekleteceğim bu şekilde. Daha sonra tekrar yıkıyorum. Ben iki üç kez yıkadım biberlerimi. Daha sonra öncelikle bu sene bir değişiklik yaptım. Ee, önce tuzunu, sirkesini, nohutunu ekledim. Kavanozlara yıkadığım nohutlardan üçer beşer tane e, bu şekilde dolduruyorum boş kavanozlara. Kavanozların temiz olmasına özen gösterin. Bulaşık makinesinde yıkayın mutlaka. Ben bu şekilde yaptım. Kullanılmış kavanozları da kullanabilirsiniz. Hiç bilmeyenler, ilk kez turşu yapanlar için söylüyorum. Hatta ben marketten aldığım e, turşuların ya da herhangi bir şeyin kavanozun bile kullanıyorum bu şekilde turşu yaparken. Yıkadıktan sonra hiçbir problem olmuyor. Ee, üzerine birer çay kaşığı limon tuzu ekliyorum bütün kavanozlarımın. Malzemelerini ekledikten sonra biberlerimi üzerine ekleyeceğim. Bu sefer bu şekilde değişiklik yaptım ama tadında herhangi bir fark olmayacak. Bu şekilde kolay olduğu için, kolayıma geldiği için yaptım ben. Nohut turşunun daha çabuk fermente olmasını sağlıyor. Şeker asitini alıyor. Ee, bu şekilde bundan dolayı şeker ekliyoruz. Mutlaka farkını göreceksiniz yapmayanlarda. Mutlaka deneyin derim. Ee, tam ölçüdür yaptığım ölçüler. Ben e, altı yüz elli C C'lik bir kavanoz kullandım. Büyük kullanırsanız da bu ölçünün bir buçuk katına yakın kullanabilirsiniz. Birer yemek kaşığı kaya tuzu ekliyorum. Mutlaka kaya tuzu ekleyin. Normal tuz kullanırsanız turşularınız olmaz, tutmaz, bilginiz olsun. Bilenler biliyordur yine söylediğim gibi ilk kez yapanlar için söylüyorum. Bu şekilde her kavanozuma birer yemek kaşığı e, kaya tuzu ilave ediyorum.
Kaya tuzundan sonra e, yarım çay bardağı elma veya üzüm sirkesi kullanabilirsiniz. Ben üzüm sirkesi kullandım, evde bu vardı. Her kavanoz için yarım çay bardağı üzüm sirkesi ekliyorum. Ölçüler tam altı yüz elli cc'lik kavanozlar içindir. Tekrardan hatırlatmak istiyorum. Ee, bu şekilde yaparsanız tam ölçü oluyor. Ee, kilo olarak değil de kavanoz olarak ben ölçü yapıyorum. Yaklaşık bir kilosu zaten üç kavanoza sığıyor tahmini. Ee, ben dört kilo kullandım. İstediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Yarım kilodan bile yapabilirsiniz. bir kilodan yapabilirsiniz. Yine dediğim gibi üç kavanoz çıkıyor yaklaşık. Ee, çok güzel, lezzetli, mis gibi bir e, turşunuz oluyor. Dışarıdan almaktansa evde yapıp daha sağlıklı tüketebilirsiniz. İçine ne koyduğunuzu kendiniz bildiğiniz için, bildiğinizden dolayı gönül rahatlıkla, rahatlığıyla yine tüketebilirsiniz. Ee, bütün yemeklerin yanında muhteşem oluyor. Özellikle et yemekleri, tantuni, döner, her şeyin yanında yiyebilirsiniz. Gönül rahatlıkla, rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Uzun zamandan beri video çekmiyordum ben de. Hazır turşu mevsimiyken e, turşu yaparak bu şekilde paylaşmak istedim. Ben böyle hafif erittim e, biberlerimi üzerine koymadan önce. Daha sonra ellerinize mutlaka eldiven takın. Ben iki kat eldiven taktım. E, yoksa aşırı acı olduğu için bu turşu e, ellerinizden acısı geçmiyor. Dokunduğunuz her yer sızlıyor, acıyor, yani acı, acısı geçiyor her yere. Bundan dolayı ben e, içine bir şeffaf eldiven, üzerine de plastik eldiven kullandım. Biberlerimi, yıkadığım biberlerimi sadece böyle sap kısımlarını çıkarıyorum. Geri kalan her yerini doğrayarak kullanacağım, kavanozlayacağım. Gördüğünüz gibi çıtır çıtır taptaze. Yanıma da içine su doldurduğum bir kap aldım. Doğradığım biberleri bu su dolu kabın içerisine atacağım. İçerisinden çekirdekleri ayırmıyoruz. Zaten hazır jalapeno turşusuların, turşuların içerisinde de görmüşsünüzdür mutlaka. İçerisinde böyle e, biberlerin tomurcukları duruyor. Bunları asla çıkarmıyoruz. Ama e, bir püf noktası söyleyeceğim. Su dolu kabın içerisine atın ki çekirdekleri, fazla çekirdekleri dökülüyor bu su kabın içerisine, su dolu kabın içerisine. Hem de acısı hafifliyor birazcık daha. Yemesi daha kolay oluyor, daha lezzetli oluyor. Ee, daha güzel bir, e, yani acısında daha lezzetli bir acı oluyor. Mutlaka bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Ne kalın ne ince olacak şekilde dilim dilim biberlerimizi bu şekilde doğruyoruz. Sadece sap kısımlarını çıkartıyorum. İçerisinde birkaç tane de kırmızı kaçmış. Daha doğrusu ben biraz beklettim, hemen yapmadım bunları. Bundan dolayı kızarmış. Bunları da kullanıyorum. Herhangi bir e, lezzetinde fark olmuyor ya da e, lezzeti kötü olmuyor diyeyim daha doğrusu. İnce ince bu şekilde biberlerimizi doğramaya devam ediyorum. Doğradığım biberleri su dolu kabımın içerisine alıyorum.
Doğradıktan sonra e, su dolu kabın içerisindeki biberleri hafif böyle e, sallayarak içerisindeki e, tomurcuklarının, çekirdeklerinin yere düşmesini sağlıyorum. Elinizle de hafif böyle karıştırabilirsiniz. Fazla olan çekirdekler düşsün ki hem kavanozda yer kaplamasın hem de çok aşırı acı olmasın, daha lezzetli olsun diye. Ben bu şekilde e, biberlerimi kavanozladım. Daha sonra üzerine e, göz kararı üç beş tane ne kadar isterseniz e, sarımsak koydum. Bazılarını çok büyük olanları ortadan doğrayarak koydum. Küçük olanları bütün bütün koydum. Siz de bu şekilde deneyebilirsiniz. Yani şunu da söyleyeyim, e, suyun içerisinden biberleri çıkardıktan sonra iyice kurutmanıza gerek yok. Zaten içerisinde sirkesi de var ıslak olan. Yani fazla su olmuyor zaten e, çıkardıktan sonra. Hiç süzmeden ben suyun içinden alarak bu kavanozların içerisine doldurdum. Hafif silkeleyerek tabii ki. Gördüğünüz gibi zaten fazla olan çekirdekleri de gözükmüyor. Bazılarının e, çekirdekleri iyice düşmüş. Leğenin içinde kalmış yani. Bu şekilde gayet lezzetli oluyor. Mutlaka suyun içine koyun. Suyun içine koymazsanız aşırı acı olur biberleriniz ve yemekte zorlanırsınız. Tabii ki çok acı sevmeyenler için söylüyorum. Aşırı acı sevenler e, suyun içine koymadan da biberlerini kullanabilirler. Hemen suyun içinde bekletiyorum ki e, tekrardan bir yıkanmış olsun. Yıkandığı zaman çünkü suyu daha berrak oluyor, tertemiz oluyor ve biberler de daha lezzetli oluyor tabii ki. Üzerine e, aldığı kadar, kavanoz dolana kadar kaynar su ekliyorum. Sıcak değil, ılık değil, mutlaka kaynar su ekleyin. Bu şekilde kettle'da ben kaynattım. Kaynayan suyu biberlerin üzerine ekliyorum. Gördüğünüz gibi sarımsakları da böyle. İsterseniz e, aralarına da sarımsak koyabilirsiniz ya da en alt tabakaya da sarımsak koyabilirsiniz. Ben bu şekilde tercih ettim bu sene. Kavanoz dolana kadar, kavanozların üzerine e, su gelene kadar kaynar su ekliyorum. Tabii eşim de bir taraftan kavanozları kapatıyor. Kapattığı kavanozları ben ters çevirerek bekletmeyi tercih ediyorum. Çünkü kapağının atmaması için bu şekilde olması gerekiyor. Kapatılan kavanozları ters çevirdim. Hafif sallayarak da alttaki e, limon tuzlarının tuzunun erimesini sağlayabilirsiniz bu şekilde. Hiçbir e, zararı olmuyor tabii ki. Yine tutuyor yani salladığınız zaman da. Kavanozları sallayarak alttaki tuzun aşağıya inmesini sağlıyorum. Daha doğrusu suyuyla karıştır, karışmasını, erimesini sağlıyorum. Gördüğünüz gibi e, nohutlar, tuz, limon tuzu hepsi aşağıda kaldı.
Bu şekilde yaparak mutlaka denemelisiniz. Yine, e, kavanozları kapattıktan sonra, e, ışık görmeyen soğuk bir yerde muhafaza edin mutlaka. Çıkardıktan sonra yerken de mutlaka dolapta muhafaza edin ki, e, yumuşamasın turşularınız. Gördüğünüz gibi suyun dibinde kalan çekirdekler bu şekilde bayağı fazla çekirdek kalıyor leğenin dibinde. Hem bu, e, kavanozda boşuna yer kaplamasını sağlıyor hem de gördüğünüz gibi, e, kötü bir görüntü. Bundan da kurtulmuş oluyorsunuz. Acılığının da, e, etkisini azaltıyor. Bu şekilde yarım kiloluk kavanozlara koymanın bir avantajı da tabii ki dolapta yer kaplamıyor. Yedikten sonra kalan kısmını dolapta muhafaza etmeniz gerekiyor mutlaka. Çünkü, e, dışarıda kalan oda sıcaklığında veya, e, balkonda bıraktığınız turşularınız yumuşuyor ve tadı değişiyor. Yumuşadıktan sonra lezzetli olmuyor. Mutlaka açtıktan sonra kapağını dolapta muhafaza edin. Benim yaptığım şekilde yaparsanız da kesinlikle kapak atması olmaz. Kavanozlarınız muhteşem bir şekilde tutar. Herhangi bir, e, kötü senaryoyla karşılaşmamış olursunuz. Gördüğünüz gibi kavanozlarımızın hepsini kapattık. Ters çevirdim ve bir gece ben hiç dokunmadan bekletiyorum. Ertesi gün kaldırıp ışık almayan, e, soğuk bir yere geçireceğim, kaldıracağım kavanozlarımı. Hemen bir gün sonra zaten rengi dönüyor. Biraz daha koyu yeşil oluyor. E, yaptıktan bir on gün sonra da yemeğe hazır oluyor. Hemen on gün sonra tüketmeye başlayabilirsiniz. Ve şunu söylemeyi unuttum. Kapakları mutlaka sıfır yeni kapak kullanın. Eski kavanoz kullanabilirsiniz yıkadıktan sonra ama eski kapak kullanmayın. Bu kavanozların atmasına sebep olacaktır. Kavanozlarınız tutmayacaktır, turşularınız daha çabuk bozulacaktır. E, bilginiz olsun. Hiç yapmayanlar için bunu da hatırlatmak istedim. Kavanozları kullanırken, e, yıkadıktan sonra iyice içini dışını kurutmanız gerekiyor. Kapaklarını da sıcak suda yıkadıktan sonra kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bu şekilde hiçbir şekilde hiçbir kavanozunuz atmıyor. Benim gördüğünüz gibi ben bir tane de büyük bir litrelik kavanoz yaptım. O da göründü bu, e, aşamada. Hiçbir şekilde atmadı. Deneyip, e, yaptıktan sonra da mutlaka yorumlar kısmına yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videomu beğenip yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Kanalımın gelişmesine bana yardımcı olursanız yine çok mutlu olurum. Küçük bir emoji de olsa yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.